Herkese selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben İsmail Çalışmaz. Bugün arabamıza güzel bir işlem yapacağız arkadaşlar. Arabama kaliper kapağı aldım. Sarı renk kaliper kapaklarını arabamıza takacağız. Öncelikle kriko yardımıyla sökeceğiz. Lastikleri, jantları, daha sonra da kaliperlerimizi takacağız arkadaşlar. Kaliperlerimiz şu şekilde. Brembo marka. Üzerinde tabi Brembo yazıyor ama orijinalde Brembo değil. Bunlardan takacağız. Şimdi ben size bir kaliperleri göstereyim. Daha sonra da e, isterseniz, almak isterseniz açıklama bölümünde linkini bırakırım. Oradan alabilirsiniz. Bunları toplamda otuz dokuz kırk liraya aldım arkadaşlar. Kargo dahil. E, fiyatına göre en uygununu aldım. E, görünüm olarak pek de e, kötü olduğunu söyleyemem. İsterseniz hemen göstereyim. Evet, şöyle bir kutunun içinde geldi. Şöyle kutusunu göstereyim. Böyle bir kutu. Şöyle de dört parça kaliper takımımız geldi. Arkadaşlar bunların bir tanesi uzun. Gördüğünüz gibi bir tanesi kısa. Yani arkaların, arkalara takılacak olanlar kısa, önlere takılacak olanlar normalde uzun. Ama bizim arabamızda zaten arka tarafta disk olmadığı için bunların bir tanesini yapacağız. Hangisi uyarsa muhtemelen şu kısa olanlar uyacaktır. Bu yüzden böyle bir işlem yapacağız. Bu arada bunları takarken şöyle göstermek istiyorum. Şuralarda falan sürtme yapıyor diske. Bu yüzden böyle bir birazcık törpülenmesi gerekecek. Birazcık oynama yapılacak. Daha sonra bir tane vida atacağız. Orijinal kaliperimize zarar vermeden bir tane vida atacağız. Güzel görüneceğini umuyorum. Şöyle arabamı göstereyim size. Evet, arabamız bu şekilde. Şimdi kaliperlerde gördüğünüz gibi bu şekilde. Onlara bir tane vida atacağız. Şöyle krikoyla arabamızın önce jantlarını sökeceğiz arkadaşlar. Bijon anahtarıyla falan. Daha sonra da önlere direkt kaliper kapağımızı takacağız. Arabamız bu şekilde. Lacivert olduğu için sarı renk kaliper kapağı almayı düşündüm. Başka renkler de olabilir ama sarı renk yakışacağını düşünüyorum. Bakalım işlemimize geçelim.
Evet, krikomuzu aldı eline İsmail Usta. Şimdi aracımızın sol ön jantını çıkaracağız. Değil mi İsmail?
Evet, sağ.
Sağ mı? Pardon. Evet, sağ. Evet, bir yandan ilk önce bijon aralıklarını boşaltmamız lazım. Bijonları. Boşluğunu almamız lazım. Kaldırınca sökemeyiz çünkü. Tamam tamam, kaldır artık. Çok iyi. O hemen kalktı ya.
Niye?
Daha önce sanki uğraşıyorduk diğer tarafta. Ha? Evet. Neredeyse söktük hemen. E tabi İsmail Çalışmaz farkıyla.
Araba o tarafa gidiyor yalnız.
Tamam, sorun yok. Şimdi jantı çıkaracak.
Evet, şu şekilde. Kaliperi zaten daha önce kırmızıya boyamışlar. Evet arkadaşlar, bu universal bir ürün olduğu için, yani herhangi bir araca özel uyumlu olmadığı için, yani her araca uyumlu olduğu için biz bunun iç tarafında ufak tefek bir tıraşlama işlemleri yapacağız. İç tarafını gösterelim istersen İsmail.
Şuradan
Şu gördüğünüz plastik yeri diske değiyor. Orayı mesela tıraşlayacağız.
şöyle.
Evet.
Şurayı hafif tıraşlayacağız.
İç kısımlarından şuradan da tıraşlayacağız birazcık.
Evet. Diske değmemesi için.
Ondan sonra evet.
Şimdi vidayı nereden atacağız?
Vidayı tam şuradan atacağız.
Ben çok söyledim bu arada. Daha son yapalım dedim.
Dyson'u neden yapmadık arkadaşlar? İsmail yapalım dedi. Çünkü benim daha önceki aracımda da başıma gelmişti. Dyson yapmıştım. Tabi balta da e, kaliper de sürekli ısınan bir şey olduğu için, sıcaklığı saldığı için e, kaliper kapağınız hemen düşüyor. Ondan sonra bir çözüm bulduk. Yani ben daha doğrusu bulmuştum daha önce başıma geldiği için. Buradan e, bu kaliperin üstüne, arabanın kendi kaliperinin üstüne akıllı vida atacağız.
Evet. Şurada bir vida.
O şekilde sağlam olacak. Diğer türlü e, e, Dyson daha güzel oluyor ama işte tutmadığı için, kendini sıcakta saldığı için biz de bu şekilde bir çözüm yoluna.
Evet, şimdi Atakan şu diske değen kısımları siyahla boyayacak. Çizecek yani. Çiz Atakan. Normalde çizmeye de gerek yok aslında ama. Bir şey diyeyim, tam ortada oldu mu?
Hı hı.
Tamam. Evet.
Evet.
Oradan bir yan keskiyle keselim.
Şimdi vida açacağımız yer şurası olacak mı? Tam şurası olacak vida açacağımız yer.
Evet.
Tam burası. Evet.
Tamam.
Nereye denk geldi? Heh, şuraya denk.
Tamam. Tamam.
Sağ kaliperimizi taktık. Şu şekilde. Gayet sağlam oldu. İsmail şimdi diğer jantı getirecek. Jantı takacak. Jantı taktıktan sonra görelim isterseniz. Evet, hadi İsmail o zaman.
Evet, jantı takalım hemen. Bakalım sürtecek mi? Hatta bir de o da var.
Evet. Oo, gayet güzel oldu şimdiden bile.
Sürtme falan yok. Evet.
Güzel oldu. Evet, şimdi bijonları takıyor İsmail Usta. Bir şey söyleyeyim mi? Süper oldu.
Değil mi?
Vallahi süper oldu. Yani şu açıdan bir kere kendin bakman lazım.
Yalnız oradan kaliperler tam net görünmez de şeyden çekelim de güzelce.
Bijonun boşluğunu alıyor şu an. İndirdiğimizde tam sıkacak.
İndiriyorum.
Kriko'dan indirince arabayı. Evet, şimdi indiriyorum. Of, süper oldu ya. Gene Atakan Usta yaptı ya. Şey, İsmail Usta. Evet. Sağ taraf bitti. Diğer tarafa geçiyoruz arkadaşlar. Evet. Gene aynı şekilde. İlk bu tarafa kriko takıyor. Kaldırmadan önce gene bijonların boşluğunu alacak. Evet, bu tarafta gayet zor kalkıyor kriko.
Sürtüyor da yer ondan.
Evet, demin de onu söylemiştim zaten. Sol tekeri de söktük arkadaşlar. Sol jantı yani. Burası da aynı şekilde. Daha önceki sahibi kırmızıya boyamış. Çok kötü bir işçilikle. Hatta jantın üzerinde boyamış. Gördüğünüz gibi şuradaki kırmızıları görüyorsunuz.
İşçilik bu şekilde.
Burası siyah. Biz buraya da güzel bir şekilde gene aynı işçiliğimizi uygulayacağız.
Şöyle göstereyim nasıl görüneceğini.
Buraya da gösterelim hatta. Tekrar. Bu şekilde olacak arkadaşlar.
İstersen biraz da uzaktan göster.
Şu şekilde olacak. Ondan sonra başlayacağız. Evet, neyse.
Evet, şuraları yine törpüleyeyim ben.
Evet, oraları gene çizelim.
Evet. Evet, burasında gördüğünüz gibi şurayı ve burayı törpüledik ki kaliperin, diskin daha doğrusu sağına soluna vurmasın. Gördüğünüz gibi şu şekilde hiçbir görüntü bozukluğu da olmuyor. Bu şekilde görünüyor tam takıldığında.
Elimizde şöyle siyah vidalar var. Onları takıyoruz sonradan. Yoksa tutmuyor. Çok iyi değil mi? Boşuna aldık çünkü. Arkadaşlar kaliperlerimizi şu anda taktık. Gördüğünüz gibi bu şekilde görünüyor. Çok güzel bir görüntü olmuş oldu. Ben çok beğendim. Yani umarım siz de beğenmişsinizdir. Lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Şöyle uzaktan da göstereyim. Evet, bu şekilde gayet güzel görünüyor. Hemen diğer tarafı da göstereyim. Evet, diğer taraf da aynı şekilde. Gerçekten bu arabanın bu rengine sarı renk kaliperler çok yakıştı. Bunları almak isteyenlere ben açıklamada linkini bırakırım. Şöyle bayağı uzaktan da çekersek şu şekilde görünüyor. Evet, videomuz bu kadar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.